Herkese merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Ee, ben bugün Türkiye'nin kendi ekonomik krizleriyle dolu tarihinden ve kendi ekonomik ayak izlerinden önümüzde iki bin yirmi yıllarda yatan fırsatlar ve tehditlere ilişkin bir projeksiyon sizlere sunmak istiyorum. Her ne kadar genel olarak aslında, e, pesimistik bir dalga yayılıyor olsa da ben sizlere konuşmamı umut dolu ve iki bin yirmili yıllarda bizleri bekleyen fırsatlarla yönelik götürmek isteyeceğim. Tabii herkes burada kendi uzmanlık alanından konuşuyor. Benim uzmanlık alanım da ekonomi. Aslında daha da spesifik, e, indirgemek gerekirse ekonomi politika yapıcılığı. Benim I M F'de başlayan kariyerim ve daha sonraki yıllarda Türkiye'de devam eden kariyerimde aslında Türkiye'deki ekonomi politikaları üretme, e, bunlara ilişkin karar alma konusunda çeşitli tecrübelerim oldu. Ekonomi politikası nedir derseniz, işte vergi oranlarından kamu harcamalarına, e, ülkenin nasıl borçlanacağından hayatınızı etkileyen regülasyonlara kadar artık birçok alanı ilgilendirir. Bana etkisi nedir derseniz, işte cebinizdeki paranın değerini, niye ne kadar vergi ödeyeceğinizi, hangi meslekte çalışacağınızı, hatta evinizi nerede kuracağınızdan emeklilikte ne kadarlık bir harcama yapabileceğinize kadar, doğumdan ölüme kadar aslında hayatınızı her alanda ilgilendiren bir süreçtir. Ben de buna aslında üniversite hayatımda, e, farkında varmış oldum ve bundan yaklaşık işte yirmi yıl önce Türkiye'nin yaşamış olduğu en derin ekonomik krizlerden birisinde farkında varmış oldum. iki bin bir ekonomik krizi. Ama tabii ki ekonomik krizler bir anda oluşmuyor. Ekonomik krizleri aslında arka tarafta halının altına itilen, süpürülen, e, birçok sorunlar biriktiriyor, biriktiriyor ve krizleri aslında arka tarafta oluşturan bir ortam dünyaya gelmiş oluyor. Örnek vermek gerekirse işte elinizde bir balon şişiriyorsunuz, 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 balon şişiyor, şişiyor, şişiyor ve puf, bir anda bir olayla beraber patlayıveriyor. Türkiye'de de bu olayın patlayan en önemli konulardan birisi, gerçi buradaki salondaki herkesin yaşı uygun mudur bilemiyorum ama, e, yirmi bir Şubat iki bin bir tarihine Kara Çarşamba diye geçen gün. Ne oldu? İşte o gün hükümetin, e, yetkilileriyle Cumhurbaşkanı arasında bir toplantı gerçekleşti. Çok gerilimli bir toplantıydı ve medyaya yansıyan başlıklarla beraber Cumhurbaşkanı, Başbakanı anayasaya doğru itti, fırlattı. Ee, Başbakan hızlı hışımlı bir şekilde çıktı, bir basın toplantısı yaptı ve dedi ki bu bir siyasi kriz.
Ve o siyasi kriz söyleminin ardından da işte bizim yirmi bir Şubat dediğimiz Türkiye'nin en derin ekonomik ve finansal krizlerinden birisi yaşandı. Bir gecede gecelik faizleri yüzde yedi bin beş yüz arttı. Yani ne demek? Bugün bankada olan yüz liranız ertesi gün yedi bin altı yüz lira oldu. Yine aynı gecede kur yüzde elli değer kaybetti. Yine örnek vermek gerekirse bugün dolar euro paritesi on sekiz on dokuz kırk civarında ya, işte bunun ertesi gün kalkıyorsunuz ve bir anda otuz sekiz lira olduğunu görüyorsunuz. E tabii ne oldu? Türkiye'de o zaman faaliyet gösteren yaklaşık elli bankanın yirmisi battı. Ve Türkiye en derin ekonomik krizlerinden sonra yaklaşık yüzde altı ekonomik daralma ile beraber aslında en derin ekonomik krizlerinden birisini yaşamış oldu. Tabii o süreç, e, benim için olağanüstü bir süreçti. Çünkü sürekli basında işte olanlar bitenler, bu arada yüzde altı ekonomik daralma da herkesin geliri yüz liradan doksan dört liraya düştü demek değil. Kimilerinin şirketi battı, kimileri işini kaybetti. Yani aslında ekonomideki bir kısım bölüm çok daha fazla etkilendi. Tabii dediğim gibi o zamanlar ben üniversitede işletme bölümü öğrencisiyim ama haberlerde sürekli ekonomik buhran ve ekonomik buhrandan sonra, e, ne var? Şimdi örnek vermek gerekirse o zaman hük-, hükümet demiştim ya, işte, e, o zamanki dönem başbakanı Ecevit ve, e, Anavatan Partisi, Ana Muhalefet Partisi lideri Yılmaz, hemen yan tarafta da siyasi, Türkiye siyasi tarihinin, e, vazgeçilmez, e, hükümet ortaklarından Devlet Bahçeli. Bundan yirmi yıl önce yine bir ekonomik buhran sahnesinde. E, ben Bilkent Üniversitede öğrencilerime ders verirken de aslında benim kariyerim nasıl şekillendiğini hep onlara da yönelik bu şekilde anlatıyorum. İşte tekrardan kara koalisyon, ardından I M F ve Carlo Cottarelli, e, Türkiye'ye gelen bir kurtarıcı, işte Türkiye'nin ekonomisi yeniden şekillenecek. O zaman on dokuz milyar dolarlık I M F ile bir standby imzaladık. Ve o zamanki on dokuz milyar dolar da iki bin bir yılında Türkiye'nin milli gelirinin yaklaşık yüzde onu kadar bayağı büyük bir rakama tekabül ediyor. Ve ondan sonra aslında benim de kendi kariyer değişikliğimle ilgili neler oluyor, neler bitiyor anlamak, öğrenmek isteğiyle beraber hedefi ilk önce Amerika'da doktora, ondan sonra da ilk iş tecrübesi de I M F olarak sürece başladım. Benim I M F'de ilk işe başladığım yıllar küresel senkronize olarak dünya ekonomisinin çok iyi gittiği yıllar. İşte iki bin altı iki bin yedi her şey o kadar iyi ki I M F'nin tek borç verdiği ülke de Türkiye. Hatta dalga geçiyorlar. Diyorlar ki biz artık Uluslararası Para Fonu demeyelim, Türk Para Fonu diyelim buna. Hatta diyorlar yani sadece Türkiye var, o da zaten program bitecek, bu I M F'ye gerek var mı? I M F'yi kapatalım gitsin diyorlar. Ben de tabii çok üzgünüm. İlk defa hayalimdeki olan yere gelmiş ve I M F'yi kapatacaklar. Konuşmalar bu yönde, işte insanlar, e, emeklilik paketleriyle beraber ayrılıyorlar. Eyvah diyorum, işte hayalimdeki yere geldim ve I M F kapanıyor. Tam ardından iki bin yedi iki bin sekizde dünyanın en büyük küresel finansal krizlerinden birisi gerçekleşti. Son seksen yılın en büyük küresel finansal krizi ve dünya senkronize olarak tekrardan çöküşe geçti. Tabii I M F'deki o tecrübe benim için olağanüstü bir tecrübeydi. Çünkü daha önce hiç düşünmediğimiz İtalya, Yunanistan, Polonya, Avrupa'daki büyük dayılar I M F'ye geliyor. İşte Kurtar Bizi I M F programı ile beraber. Tabii e, politika yapıcılık açısından benim için gerçekten inanılmaz bir öğrenme süreciydi. Mutfaktaki o tecrübeden sonra da iki bin on iki yılında Ver Elini Türkiye'ye yaptım. E, iki binli yıllar tabii Türkiye'nin aslında küreselle beraber senkronize olarak çok iyi gittiği yıllardı. Birçok açıdan Türkiye gerek yap-, yaptığı yapısal reformlarla beraber evdeki sorunların büyük bir kısmını düzeltti. İşte örneğin bankacılık sistemi ya da kamu maliyesi. Ee, yine benzer şekilde aslında Türkiye'nin yüksek oranda büyüdüğü, istihdamın arttığı, eğitim, sağlık gibi birçok indikatörde de aslında hızlı kazanımlar elde ettiği bir yıldı. Ama bilmiyorum tabii ben mi sebep oldum ama iki bin onlu yıllar maalesef Türkiye'nin küresel ivme kaybı oldu ve biraz şöyle oldu. Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik ve döndük baktık ki aynı yere geri geldik. Şimdi benim size burada gösterdiğim ilki Türkiye'nin yolsuzlukla, e, yolsuzlukla mücadele konusundaki çetelesi. E, ne görüyoruz? Burada işte yüzdelik dilimler. Yüzdelik dilimde yüzde yüze ne kadar yakınsanız, e, Dünya Bankası istatistikleri içerisinde yaklaşık iki yüz banka iç-, iki yüz ülke içerisinde o kadar iyi bir konumdasınız demek. Geriye düştükçe, sıfıra düştükçe de son gruptasınız anlamına geliyor. Biz yolsuzlukla mücadelede, e, iki bin ikideki seviyemiz oldukça düşükmüş. E, en düşük yüzde otuz beşlik dilimdeymişiz. Sonra iki bin on birde, e, yükselmişiz, yüzde elli dokuza kadar düş-, yükselmişiz ama sonra geri gelmişiz iki bin yirmi birde tekrar yüzde kırka gerilemişiz. Hukukun üstünlüğü tabii en çok, e, kanayan yaralardan birisi. E, burada da, e, yine, e, iki bin onlu yıllardan sonraki kurumsal ivme kaybıyla beraber iki bin yirmi birde en düşük yüzde otuz yedilik dilime gerilemişiz. E, katılımcılık ve hesap verilebilirlik. Bu da tabii ki en çok eleştirilen konulardan birisi. Burada durum daha da kötü. Burada da yaklaşık iki yüz ülke arasında en düşük yüzde yirmi dörtlük dilimdeyiz. Şimdi bana dönüyorlar diyorlar ki iki bin onlarda Türkiye büyümedi mi? Tabii ki büyüdü. Ama biz ekonomi yapıcıların artık önemsediği konu büyüme değil, aslında kalkınma. Kalkınma büyümeden çok daha kapsayıcı bir şemsiyedir. Ayaklarını şöyle düşünebiliriz. Bir ayakta büyüme vardır, bir ayakta sürdürülebilirlik vardır, bir ayakta yaşam standartları vardır, bir ayakta yine iklim, e, değişiklikle mücadele ve çevreye saygı vardır. Yani çok daha kapsayıcıdır. Oysa ki büyüme ardışık iki yıl içerisinde toplum genelinde gelirin ne kadar arttığına bakar. Şimdi ben size yine bir örnek daha vermek istiyorum. Bu örnekte de bizim hep rol model aldığımız işte fırsatlar ülkesi olarak nitelendirilen Amerika'dan örnek vermek istiyorum.
Ee, burada ilk önce Amerika'daki kişi başına milli gelirdeki artışı görüyorsunuz. Ee, işte onar yıllık dönemler içerisinde Amerika'daki kişi başı gelir ortalama yüzde otuzlar civarında artmış. Tabii iki binli yıllar iki bin onlu yıllara göre daha iyiymiş ama hani bakarsak bu neye tekabül ediyor? Yıllık ortalama yüzde üç civarında bir gelir artışı ortalama. Bu da işte enflasyondan birazcık daha iyice bir gelir artışı olmuş Amerikan ekonomisi için. Yani şöyle bakınca aslında fena değil diyebilirsiniz ama iki bin onlu yıllarda aslında ekonomik büyümeyi tetikleyen temel unsur bildiğiniz üzere teknoloji firmaları oldu. Şimdi ben size burada, e, Amerika'nın büyük teknoloji firmalarından birisi olan Microsoft'un piyasa pay değerini gösteriyorum. Microsoft'un piyasa pay değeri son yirmi yıl içerisinde yaklaşık yüzde altı yüz altmış artmış. Yani ortalama bir Amerikan halkının kazandığının yaklaşık yirmi iki katı daha yüksek bir kazanç. Bu da bize ne çıkardı? iki bin onlu yıllarda aslında evet büyüme var, gelişme var ama bu kapsayıcı değil. Toplumun geneli aslında enflasyonun altında yaşam standartlarında bir dejenerasyona uğrarken sadece küçük bir kesim çok kazanmış. Tabii bunlar da işte özellikle demokrasiler artık bitiyor mu? Ee, işte, e, çok daha fazla radikal toplumdaki ilerlemeler daha da mı gidecek mi gibi süreçleri bizim hayatımıza getiriyor. Ki bunun en büyük yansımalarından birisi de gelir adaleti konusunda biliyorsunuz. Yine burada Amerika'dan örnek vermek gerekirse Amerika gelişmiş ülkeler arasında gelir adaletsizliğinin en yüksek olduğu ülke. Beşinci ülke O E C D ülkeleri içerisinde de, yani gelişmekte olan ülkeler arasında da. Bu da ne demek oluyor? Demek ki Amerika'dan daha kötü bazı ülkeler de var. Kimler vardır deseniz, üçüncü sırada Türkiye var. Ki Türkiye'nin bu iki bin on dokuz yıl verileri. Ee, biliyorsunuz iki bin on dokuzdan sonra özellikle işte uygulanan düşük faiz, e, ve yüksek büyüme hedefleriyle beraber elimize ne geldi? Vasat büyüme, çok yüksek bir enflasyon ve çok yüksek bir dış ticaret açığı. Yüksek enflasyonun da aslında en temel kayıplarından birisi nedir? Orta gelir ve düşük gelirin ciddi derecede yoksullaşması ve bir adaletsizliğin daha da artması anlamına gelir. Yani muhtemelen biz iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılı verilerine baktığımızda Meksika'yı arkamıza bırakacağız. Birinci sırada olan Costa Rica ile de farkı oldukça kapatmış olacağız. Ama tabii benim burada gelmek istediğim sorun bu değil. Evet, sorunlar var. Küresel çerçevede işte, e, artan jeopolitik gerginlikler, küresel iklim krizi, e, işte Türkiye'nin sa-, şu anda üzerinde bulundurmuş olduğu birçok ekonomik sorun ve kurumsallıktaki eksen kaybı. Evet, bunlar çok büyük sorunlar ama ben size şuradan örnek vermek istiyorum.
Ee, bu arkadaşlar Çince kriz kelimesinin yazılması anlamına geliyormuş. İki tane karakter kullanıyorlar. Karakterlerden bir tanesi tehlike, diğeri de fırsat anlamına geliyor. Yani kriz durumlarında şu anda gerek küresel ekonominin, gerekse Türkiye ekonomisinin bulunduğu bir kriz ortamında aslında evet tehditler var. Belki biz hep tehdit ortamlarına bakarak kendimizi belki daha olumsuz hissediyoruz ama önümüzde birçok fırsat da var. Şimdi Türkiye açısından bakacak olursak aslında kapsayıcı bir yönetim ve doğru politikaların uygulanmasıyla beraber Türkiye'de çok hızlı yeniden büyüme ve kalkınma sürecine girmenin imkanı var. Biz bunu iki binli yıllarda öğrendik. Kendi hatalarımızı yaptık. iki bin yirmi yıllarda bunu çok daha iyi yapabiliriz. Önemli olan bunu tabii ki toplumsal olarak benimsemek ve bunu destekleyecek süreçleri yerine koymak. Ekonomi açısından bence konu çok daha kolay sürdürülebilir. Çünkü Türkiye'nin gerçekten nitelikli, bu işi bilen çok iyi bir beşeri sermayesi var. Yine benzer şekilde bu beşeri sermaye, Türkiye'nin genç nüfusu yine iki bin yirmili yıllarda Türkiye'deki inovatif alanlarda yüksek büyümeyi ve kapsayıcı büyümeyi destekleyecek en önemli unsurlardan birisi olacak. Diğer tarafta bence Türkiye'nin en önemli, e, elindeki varlıklardan birisi de iş gücünün yapısı. Gerek iş gücünün birçok alanda tecrübeye sahip olması uzmanlığı, gerekse aslında kendisini çok kolay adapte etme yeteneğiyle beraber aslında Türkiye büyüme ve kalkınma potansiyelini elinde barındıran çok önemli bir fırsata sahip. Bir de tabii ki şu andaki beşeri, coğrafi ve kültürel konumumuzda Türkiye'yi daha da destekleyen süreçler. Örnek vermem gerekirse iki bin onlu yıllarda Dünya Bankası'nın en büyük paydaşlarından birisi olan Uluslararası Finans Kurumu'nun Türkiye'de merkezini taşıma projesi vardı. Yine Dünya Bankası'nın merkezlerinden birisini İstanbul yapma projesi vardı. Bunlar tekrardan gelmesi için çok büyük fırsatlar. Bir de tabii ki ne var? Yani şu aşamada aslında e, belki bir Bektaşi fıkrasıyla söylemem gerekiyor ama Bektaşi'nin önüne iki e, testi şerbet koymuşlar. Demişler ki işte hani sen karar ver, hangisi daha güzelse onu alalım diye. Büyük bir zevkle almış iki tane testiyi, böyle bir içmiş hemen diğeri demiş. Neden demişler? Bu o kadar kötü ki diğeri kesin daha iyidir demiş. Şimdi Türkiye'nin durumu da biraz aslında böyle. Dışarıdan aslında bize yatırımda bulunmak isteyen gerek e, finansal sektör yatırımcıları, gerekse özel sektör yatırımcıları aslında Türkiye'den bir umut işareti bekliyorlar. O umut işaretini gördükten sonra da aslında bizim iki binli yıllardaki gibi çok yüksek e, miktarda fiziki ve nakit sermaye girişini almamız olası.
Şimdi küresel tarafa bakacak olursak da, evet hani küreselde de aslında olumsuzluklar var ama olumluyu destekleyecek birçok aslında pozitif girdi de var. Nedir? Bir, teknolojik ivmelenme. Her ne kadar işte insanlar işsiz kalacak, işte gelir adaletsizliği artacak gibi karamsar senaryolar da varsa aslında teknolojik ivme insanların hayat standartlarını çok daha iyileştirecek, gelir adaletine çok daha yaygın ve tabana yayılmış bir şekilde getirebilecek bir fırsat sunuyor ki hani bakacak olursak aslında insanoğlunun hayat standartları bin dokuz yüzlü yıllardan beri her sürekli giderek arttı. Yani şu anda her birimizin yaşam standartı muhtemelen bin sekiz yüzlü yıllardaki bir aristokratın yaşam standartından çok daha iyi. İşte doğumda beklenen ölüm yaşı gibi birçok istatistikler çok daha iyi. Yine tıptaki ivmelenmeler ve bunun yanı sıra da tabii ki küresel koordinasyon da kesinlikle yabana atılmamalı. Dünyanın bir araya gelip sorunlarına çözüm bulabilme kapasitesi var. Biz bu kapasiteyi gerek İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra küllerinden yeniden canlanan bir dünya ekonomisinde gördük. Gerekse çok yakın zamanda dünyanın baş başa kaldığı Covid pandemisinden sonra hızla hayatımıza gelen aşılamalar, küresel aşı takvimiyle beraber de yaşadık. Yani şu aşamada çok da geriye gitmeyeceğiz. İki yıl öncesinde bizim böyle bir konferansa bir araya gelme imkanımız yoktu. Ama bugün biz bunu başarabildik ve yaptık. Yine benzer şekilde küresel iklim değişikliği bir taraftan insanların hayatına e, tabii ki büyük tedirginlikler katarken diğer tarafta da aslında işte karbon yutan makineler, çöp toplayan e, denizin dibindeki e, işte makineler, işte uzaktan çalışma imkanlarıyla beraber aslında emisyon salgınımızı düşürten modeller, e, işte e, doğaya karışabilen kıyafetler, e, aksesuarlar gibi aslında belki de bizim gerçekten de kolektif bir şekilde iki bin yirmili yıllarda hayat standartlarımızı iyileştiren ve dünyayla daha barışık bir modele girme imkanımız var diye düşünüyorum. Ee, özetle bunları aslında küresel çerçevede yapabildiğimizin resimleri var. Kendi Türkiye tarihimize bakacak olursak da Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra tamamen harap olmuş ve çok büyük bir yükün altından giren yeni bir Türkiye Cumhuriyeti doğduysa iki bin yirmili yıllardan sonra biz bunu başarma kapasitesine çok daha sahibiz. Unutmayalım ki umut bulaşıcıdır ve umarım iki bin yirmili yıllarda hayatımıza umut dolu ve daha güzel günleri açan bir sayfa olarak ayak izlerimizi bırakırız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.